Bir ekmeğin varsa bir ekmeğini paylaşmak. Elhamdülillah Allah milletimizden, devletimizden razı olsun. Gerçekten giden arkadaşlar diyor ki oluk oluk böyle malzemeler tır tır böyle her şey gidiyor. Onlar güzel bir şekilde ayarlanıp dağıtıldığı zaman da elhamdülillah kardeşlerimizin en azından yarasına. Bizim 3 tane hocamız, Emmarif hocamız gittiler. Adam demiş ki durun demiş. Adam durdurmuş bizim arkadaşlara böyle sakallı cübbeli görünce. Demiş ki bir durun demiş. Bir şey istemiyorum. Para, pul ya da erzak merzak hiçbir şey. Size demiş bir sarılayım demiş ya. Yani size demiş sarılmam yeterli demiş ya. Sadece bu kadar. O pazarcığın yukarı köylerine gittiler. Hiç kimsenin. Bakın o talebemizin köyü de bak. Hani dedim ya baştan Anadolu insanı acayip bir insandır. Oranın insanı. Adı ne? Kahramanmaraş. Antep ne? Gaziantep. Urfa, Şanlıurfa bak. Zaten belli de. Zaten belli, isimlerinden belli yani değil mi? Bizim arkadaşlar tabii devamlı böyle telefonla görüşüyoruz. Dedim ki arabanın arkasına doldurun ne kadar doldurabiliyorsanız o bizim talebemizin köyüne götürün. Köyün tamamı neredeyse yıkılmış. Bakın yaşadıkları manzaraya bakın. Köylü arabanın arkasını doldurdular. Bir market buldular. Marketi açtırdılar. Marketten malzeme aldılar. Yani 15 bin liraya yakın malzeme aldılar. O talebemizin köyüne götürdüler. Diyor ki böyle sera varmış. Serayı muhtar da uyanık bir adammış. Serayı böyle şey yapmış. Toplu çadır yapmış. Tabi o anda haremlik selamlık dikkat edemiyorlar. 2-3 tane soba yapmışlar. Bütün köy hayatta kalanlar orada kalıyor ilk günlerde. Bizim arkadaşlar arabayı yanaştırıp malzemeyi indirince adamlar, kadınlar diyor sokağa döküldü diyor. Dışarı çıktılar. Biz istemiyoruz. Biz şehre yakınız. Bizim buna ihtiyacımız yok. Yukarıda daha hiç gidilmeyen köy var. Hastalar, ölüler ortada. Onu oraya götürün dediler diyor. Biz diyor şaşırdık ya. Ya dedik ki abicim, ablacığım biz bunu size aldık. Biz sizin için aldık. Bak hocamız da İstanbul'dan böyle dedi. Bu talebemizin köyü. Yok yok biz istemiyoruz. Yukarıda daha ulaşılmayan köy var. Oraya götürün dediler diyor. Ve gittik oraya. Bakın. Oraya gittik diyorlar. Bir tane genç bir kaymakam. Başka bir Kırklareli'nden gelmiş bir kaymakam. O da denk geldik diyor. Kaymakam bizi görünce hay Allah sizden razı olsun dedi. Aman benim yanımda ayrılmayın. Daha gittik, daha yeni ölüler, yaralılar daha yeni ulaşılıyor. Ve onları aldık. Onları diyor aşağı indirmeye çalıştık. Oraya gidip o kardeşlerimize bir sarılmak, tebessüm etmek bile şu anda lazım. Öyle bir şey. Ama elhamdülillah bakın bütün cemaatlerimiz Allah'a şükür. Hani hep cemaat düşmanlığı yapıyorlardı ya. Hep cemaatler şöyle bunlar böyle diyor. Elhamdülillah. Yani devlet millet böyle diyoruz ya bak bütün cemaat. İsmail Ağa öyle. Adıyaman kardeşlerim Beşir Derneği miydi? Beşir Derneği elhamdülillah bak. Hatta bir kardeşimiz de onlardan şehit olmuş. Orada kalp krizi geçirdi. O da inşallah cephede şehit olmuş gibi Mevla ona muamele eylesin inşallah. Bak orada diğer kardeşlerimiz elhamdülillah nasıl böyle bir kenetlenme ve orada işte bu da Müslümanın olması gereken tavırdır. Nereden biliyoruz bunu? Bitiriyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk cuma hutbesinde okunan hadis-i şerif.
Burada da var o hadis-i şerif ama şimdi bulamadım onu, vakit kaybetmeyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Müslümanlar, müminler birbirini sevmekte, birbirine derman olmakta, birbirine kardeş olmakta aynı vücut gibidir. Vücudun bir yerinde, neresinde bir ağrı varsa onu bütün vücut ne yapar? Hisseder. Dolayısıyla Müslüman da böyledir. Dünyanın bir ucunda bir Müslümanın ayağına bir diken bassa o aynı vücudun bir yerindeki o sıkıntının bütün vücut tarafından hissedilmesi gibi dünyanın öbür ucundaki Müslüman bunu hisseder. Yunus Aleyhisselam'ın aynı çektiği sıkıntı balığın karnında aynı göçük altındaki kardeşlerimize benziyor. Değil mi? Göçük altında adam 10 gün, 12 gün, 20 gün kalıyor. Değil mi? Misal yani ne kadar kalıyorsa ve orada ölmüyor. Yunus Aleyhisselam balığın karnında öldü mü? Ölmedi. Balığın karnındaki soğuk o depremin altındaki soğuktan çok çok daha fazladır. Balığın karnındaki karanlık oradaki karanlıktan çok çok daha fazladır. Denizin diyorlar belirli bir metre aşağı indin mi ne oluyor? Zifiri karanlık oluyor. Bir de orada balığın karnının içindesin. Değil mi? Balığın da karnındasın. İki bir karanlık. Şimdi karanlıklar arasında karanlık. Ondan sonra çünkü Allah Teala ne diyor? Ve nada fiz zulumati, karanlıklardan nida ediyordu diyor. Bir karanlık demiyor, karanlıklar. Oradan Allah Teala neyle kurtardı Yunus Aleyhisselam'ı? Şimdi din düşmanları ne diyor? Allahu Ekber niye deniyor? Bak din düşmanı. Halbuki bak ayet var ama adam Kur'an'a inanmıyor ki. Kur'an'a inansa zaten öyle demez. Allah-u Teala ne diyor? Karanlıklar içerisinde la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi. Eğer diyor velevla ennehu minel müsebbihin, eğer o tesbih edenlerden olmasaydı kıyamete kadar o balığın karnında ölecekti diyor, kalacaktı. Çıkarmayacaktım onu diyor. Ama tesbih ettiği için ne yaptı? Çıkarttı. Ayet ya. Bunu biz kim anlatıyoruz? Müminlere, Müslümanlara. Adamın zaten imanı yoksa kafirse lafımız yok. İnanmıyorsa ne yapacağız? Ama inanıyorsa ne diyor Allah-u Teala? Karanlıklarda, buz gibi soğukların, kat kat soğukların dibinde, okyanusun dibinde, denizin dibinde karanlıklardan La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Devamlı bunu okuyor okuyor. Diyor ki tesbih edenlerden olduğu için, bu zikre devam ettiği için Yunus'u kurtardık. Eğer bunu yapmasaydı diyor orada kalacaktı. Ayet ya. Lelebise fi batnihi ila yevmi yub'asun. Yani insanlar mahşere dirildiği kıyamete kadar balığın karnında kalacak. Ne demek? Orada ölüp kalacaktı demek yani. Şimdi onlara girmek istemiyorum. Vakit bitti. O göçük altından çıkanlar neler anlatıyor değil mi? Duydunuz değil mi? Neler anlatıyor ya? Bir tane doktor ne dedi? Bu dedi tıpla açıklanacak bir şey değil. 10 gün, 11 gün, 12 gün orada yemeden içmeden bir insanın canlı kalması tıpla açıklanacak bir şey. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında kalması tıpla açıklanacak bir şey mi? Değil. Mevla'nın işleri, Mevla'nın kaderi, takdir ilahisi. Kimisi bir çatıdan tahta parçası düşer, ölür. Kimisini günlerce, tonlarca betonun altında Allah Teala yaşatır.
Mevla'nın bu takdiri. Onun için bizler bir dua edeceğiz. Herkes kendine bir virt yapsın. Hepsini bir de yapamıyorsak. Günde 100 defa salat tefrici, 100 defa salatün tüncina. İşte günde 100 defa la ilahe Yunus Aleyhisselam'ın zikri. Bizler şimdi bak sıcaktan soğuktan oh efendim işimize evimize artık hayat normale dönsün diyoruz. Hatta bazıları diyor ki ya diyor artık hayat normale dönsün. Arkadaş senin için hayat normale dönüyor ama bu kardeşlerimiz sıkıntıda. Çadırlarda, soğuklarda buz gibi. Eksi 20 derece arkadaş diyor ki arabada diyor eksi 20 derece arabada kaldı arkadaşlar. Eksi 20 derece diyor. Eksi 20 derece. Bu kardeşlerimize dua edelim. Bir. İkincisi de elinden geldiği kadar imkan olanlar bu kardeşlerimize maddi olarak destek olalım. Zaten buradaki Mimar Sinan Derneğimiz de gitti. İsmail Ağa devamlı gidiyor elhamdülillah. Diğer şeyler bu şekilde destek olalım, yardımcı olalım. Ne geliyorsa bir ekmeğimizi tabiri ise bu kardeşlerimiz şöyle rahata kavuşana kadar İnşallah elimizden onlara desteğimizi çekmeyelim. Bakın son bir şey söylüyorum. Dünyanın belki de şu anda en çok yardım yapılan bir hale geldi Türkiye. Nereden geldi bunlar? Nereden geldi bunlar? Biz zamanında onların yani yardımına koştuğumuz için onlar geldi. Nereden biliyorsun hocam bunu? Adam Umre'den geliyor. Deprem olduktan sonra Umre'den gelenler ne dediler biliyor musunuz? Havalanında, Kabe'de, Mekke'de, Medine'de oradaki temizlik yapanlar var ya, temizlik yapanlar. Onlar bizim önümüzü kestiler. Biz buradaki temizlik elemanları, temizlik görevliler olarak biz aramızda para topladık. Bunu depremzede kardeşlerimize gönderin, götürün diyorlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Çünkü siz Türkiye'den gelen hacılar, umreciler hep bize sadaka veriyorsunuz, hep bize bakıyorsunuz. Şimdi bizim size yardım etme zamanımız geldi. Biz kendi ihtiyacımız olduğu halde ne yapıyoruz? Aramızda para topladık, size veriyoruz diyorlar. Bak görüyor musun? Müslümanın yani tavrı nasıl oluyor? Onun için sen zamanında kardeşinin yardımına koşarsan o da şimdi senin yardımına koşuyor. Bu da işte Müslümanlığın gereği bu oluyor. Elhamdülillah bir dua edeceğiz. Devamlı salavatlarla, zikirlerle, istiğfarlarla, Yunus Aleyhisselam'ın dualarıyla bu kardeşlerimizin yanında olacağız. İkincisi de elimizden geldiği kadar gönlümüzde bunların acısını hissederek elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. İnşallah. Allah-u Teala Rabbimiz Celle Celaluhu oradaki kardeşlerimize yardım eylesin. Devletimize, milletimize yardım eylesin. Askerimize, polisimize yardım eylesin. Allah-u Teala şu anda hala günlerden beri orada çalışan, evinden, çoluk çocuğundan uzak soğuklarda kardeşlerimize, askerimize, polisimize, güvenlik güçlerine, bu derneklerden, cemaatlerden, orada bulunan, bölgede bulunan kardeşlerimize imdad eylesin. Mevla Teala onları her türlü musibetlerden, zararlardan muhafaza eylesin. Allah-u Teala Müslümanın derdiyle dertlenmek niyetiyle bir kuruş dahi yardım eden bütün kullarından da Mevla Teala razı olsun.
ألا إن أولياء ALLAH لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.